Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükseleni Başak olanlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılım yapacağız arkadaşlar. Videoyu beğenen ve kanalıma abone olan bütün Başak Burçlarına ve yükselen Başaklarına niyetleniyorum. Hayatınızla alakalı mesajları alacağız. Dikkat etmeniz gereken konular neler? Önümüzdeki günlerde nelerle karşılaşabilirsiniz? Her şeye bakacağız. Yeter ki niyetlenin ve merak ettiğiniz soruları bir düşünün. Kendiniz, kendinize böyle bir sorun. Ee, onun ardından zaten falımızla uyumlanmış olacaksınız. Şimdi dostlar, dediğim gibi ben videoyu beğenen ve kanalıma abone olan Başak Burcu ve yükselen Başaklara niyetlendim. Dilerseniz de Başak Burcu bir tanıdığınıza niyetlenerek de izleyebilirsiniz. İlk kartımızın vereceği enerjiyle başlayalım. Öncelikle arkadaşlar e, maddi anlamda zenginlik ve refah içerisinde olacağımız bir dönemde olduğumuzu ya da artık önümüzdeki günlerde bu dönemin başlayacağını gösteriyor. Para açısından neredeyse sıkıntılarımız kalmamış olacak. O yüzden şu an maddi gelirinizi artırmak adına herhangi bir şey yapıyorsanız ve böyle zaman zaman acaba pes etsem mi, zaten bu kadar uğraşsam da sonuç e, o kadar da bana güzel gelir getirmeyecek gibi düşündüğünüz bir şey varsa yapmaya devam edin arkadaşlar. Maddi gelirinizi artırmak için ne yapıyorsanız yapmaya devam edin. Gerçekten e, müthiş bir zenginlik içerisinde olacaksınız. İlla çalışıyor olmanız gerekmiyor. Eşiniz çalışıyordur, çocuğunuz çalışıyordur, anne babanız çalışıyordur. Nasıl olursa olsun maddi geliriniz artacak, sizin hanenize bolluk bereket girecek. Şimdi dostlar, e, bunun tabii ki aşk anlamını, kariyer anlamını, eğitim anlamını da söyleyeceğim. Burada bahsettiğim şeyler bir e, grup insana uyarken birazdan seçtiğim kartlardaki söylenen şeyler farklı bir grup insana uyabilir. Ben kartlarımızın bütün verdiği mesajları okuyacağım. Siz burada kendinize uygun olan kısımları almalısınız. Eğitim kariyerle alakalı baktığımızda da artık yaptığımız işlerin sonucunu alacağız. Mesela mükafatlandırılma dönemine doğru gidiyoruz aslında. Uğraştığımız, çabaladığımız, emek emek e, o yolda gittiğimiz şey neyse, iş mi arıyoruz, iş bulacağız, e, eğitim ya da kariyerinizde bir başarı mı sağlamak istiyorsunuz, e, çalışıyorsunuz ve daha mı yüksek konumlara gitmek, ilerlemek istiyorsunuz? Yani aklınızda, planınızda neler varsa aslında birçok şeye ulaşacağınızı gösteriyor kartlarımız. Etrafımızda bize yardımcı olacak, bizi destekleyecek bir insan da olabileceğinin habercisi kartımız. Aşk anlamında da yine aynı şekilde eğer huzursuzluk varsa arkadaşlar ilişkinizde bunlar büyük oranda azalacak ve istediğimiz ilişki durumuna ulaşmış olacağız. Nasıl bir ilişki hayal ediyorsanız ona ulaşmış olacaksınız. Aşk hayatınızda kimse yoksa aşk hayatınıza artık birisinin gireceğini ve bu kişiyle de gerçekten uzun soluklu ve temeli sağlam bir ilişkiye başlayacağınızı gösteriyor kartımız açıkçası.
Ee, öyle sıradan ya da öylesine başlamış bir ilişki olmayacak. Gerçekten uzun süreli bir ilişkinin habercisi kartımız. Zaten az önce de söylemiştim. Etrafınızda size fikirleriyle olsun, e, attığı adımlar, tecrübeleriyle size ışık tutan bir insan olacağını söylemiştim. Kadın olur, erkek olur, anne babanız olur, eşiniz, sevgiliniz, komşunuz belki, yani gerçekten güvendiğiniz, tecrübesine inandığınız bir insan. E, ve bu insan size yol gösterme açısından gerçekten yardımcı olacak. Parayla alakalı arkadaşlar bu insan size yine destek sağlayacak. Nasıl daha iyi para kazanırsınız, nasıl adımlar ilerler, adımlarla ilerlerseniz daha çabuk istediğiniz e, kısmetlere ulaşırsınız. Ya da mesela iş arıyorsanız bu kişi aracılığıyla bir iş fırsatı yakalayabilir. Aynı zamanda da işinizde yükselmek için o kişiden böyle bir e, taktik öğrenebilirsiniz. Yani değişiklik gösterebilir ama etrafınızda size ışık tutacak fikirleriyle, tecrübesiyle size destek olacak bir insan görünüyor. Ailenizden alacağınız desteğe de işarettir. Eşinizden, sevgilinizden, nişanlınızdan alacağınız iş, e, desteğe de yine işaret olabilir. Aynı zamanda işte etrafınızdaki herhangi bir insanın size gerçekten e, gönlünden isteyerek ve sizin yolunuza ışık tutmak amacıyla yardım edebileceğini gösteriyor kartımız. Bunun yanı sıra da arkadaşlar bu tecrübeli insan siz de olabilirsiniz. Bunun da haberini veriyor mutlaka kartımız. Ee, kendi kendinizin yolunu aydınlatabilir, kendi tecrübelerinizle doğru yolda ilerleyebilir, kendi tecrübelerinizi kullanarak eğitim, kariyerde veya parada güzel başarılar sağlayabilirsiniz. Çünkü artık sanki acemilik durumunu üzerinizden attınız ve ne yaptığınızı biliyorsunuz, kendinizden eminsiniz ve hayatınızla alakalı belli başlı planlar var ve bunların hepsi sıraya dizilmiş. Ondan kaynaklı artık gelecekte ne olur, nasıl davranırım, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam gibi ikilemde kalmaktan ziyade e, net bir şekilde istediğiniz yolda ilerlediğinizi ve ilerleyeceğinizi gösteriyor kartımız. Aynı zamanda aşk hayatımıza e, gerçekten çok bilgili, çok kültürlü e, ve hani o tecrübeye sahip bir insan istiyorsak, yani bizim tecrübe dediğimiz şeyden sizin kastınız neyse, tecrübe sizin için e, tanımı neyse ona uyacak bir insan istiyorsunuz hayatınıza ilişkiniz yoksa bu kişiyle e, tanışabileceğinizi gösteriyor kartımız. Bunun yanı sıra da arkadaşlar ilişkinizdeki problemleri etrafınızdaki bir insanın yardımıyla yine halledebilir. Aynı zamanda da hoşlandığınız birisi varsa etrafınızdaki bir insanın yardımıyla da o kişiyle e, irtibatta olabilir ve o kişiye hani tam olarak açılmasanız bile duygularınızı hissettirebilirsiniz diyor kartım. Devam edelim. Hoşlandığımız birisi varsa, aşık olduğumuz birisi varsa, bir adım bekliyorsak bu kişiden bir adım geleceğini gösteriyor kartımız. Ama biz de adım atmalıyız. Bizim de ona karşı e, yani eğer gerçekten istiyorsak, bir ilişki başlamasını istiyorsak ya da şu anki e, ilişkimizde güzel günlere gitmek istiyorsak, problemlerimizi halletmek istiyorsak karşı taraf nasıl adım atması gerekiyorsa bizim de adım atmamız gerekli diyor kartımız. Bu noktada aslında insan ilişkilerinde müşterek e, durumda olacağınız bir dönem başlıyor.
Sadece bu aşk anlamında değil, herhangi bir aile dostunuz, arkadaşınız, komşunuz, tanıdığınız insanlar, e, bu kişilerle de siz onlara nasıl yaklaşırsanız onlar size öyle yaklaşacak. Öyle bir dönemdesiniz. Ortaklık konusunda problemleriniz varsa bunları çözümleyeceksiniz. Artık daha e, anlaşır bir biçimde olacaksınız. Okul arkadaşlarınız veya iş arkadaşlarınızla problemleriniz, patronunuzla, hocanızla vesaire anlaşamadığınız konular varsa da artık bunlar e, hallolacak, ortadan kalkacak bu anlaşmazlıklar. Ama dediğim gibi sizin atacağınız adımlar, sizin yapacağınız şeyler bu noktada büyük rol oynayacak diyor kartım. Bir sonraki kartımıza bakalım arkadaşlar. Burada e, hedeflerimiz, amaçlarımız uğruna eğer gerçekten planımızı yaptıysak, düşündüysek ve etrafımızda güvendiğimiz bir insana sorduysak, işte ben böyle düşünüyorum, sence nasıl olur gibisinden. Her şey netse e, ve her şey kararlaştırılmışsa artık e, adım atmak konusunda çok fazla üstüne yatmaya, düşünmeye gerek yok. Zaten planlarınızı yaptıysanız herhangi bir konuyla alakalı olabilir. Bazılarınız için herhangi bir şey satın almak, bazılarınız için şehir dışına gitmek, farklı bir eve taşınmak, farklı bir hayat, farklı bir karar ya da iş yerinde farklı bir karar alıp o şekilde çalışmak istiyor olabilirsiniz. Eğitimle alakalı bir farklılık düşünüyorum ya da şöyle bir durum düşünüyorum, hani acaba olur mu vesaire gibi niyetlendiğiniz ne varsa, ama özellikle ben bu istediğimi almak için elimden gelen her şeyi yapacağım dediğiniz bir nokta. Bu noktada arkadaşlar eğer düşünce sürecini tamamladıysak, planlamayı tamamladıysak ve bu bizim gideceğimiz yolla alakalı, alacağımız kararla alakalı etrafımızdaki tecrübeli bir insandan fikir aldıysak ya da o tecrübeye siz sahipseniz ve kendinizle aslında içinizde bir soru cevap yaptıysanız kendi kendinize, e, bu noktada artık adım atmanızın zamanı gelmiş demektir. Yani her şey hazırsa, her şey tamamlanmışsa, yeteri kadar düşünmüşseniz adım atmaktan çekinmenize gerek yok diyor kartım. Bir sonraki kartımızda da zaman zaman kendinizi bazı konularda isteksiz bulabilir ya da işte artık adım atmak istemiyorum, uğraşmak istemiyorum gibi bir durumda hissedebilirsiniz. Bu biraz üzerinizdeki yorgunluktan olacak. Bakalım bu yorgunluğu atabilecek misiniz üzerinizden, ki atacaksınız. E, aslında şöyle bir durum var. Genelde hayatınızı gerçekten çok verimli geçiren bir insansınız ve hareketli olmayı seviyorsunuz. Amaçlarınız uğruna, istekleriniz uğruna her zaman e, çaba göstermeyi ve her zaman adım atmayı ve günü elinizden geldiği kadarıyla verimli geçirmeyi seven bir insansınız. Bundan kaynaklı da aslında e, bazen kendinizi de yorabiliyorsunuz. Önümüzdeki günlerde diyeceksiniz ki ya biraz benim de tatile ihtiyacım var, biraz benim de dinlenmeye ihtiyacım var. Biraz elinizi ayağınızı e, işte para durumundan, eğitim, kariyer durumundan, aşk durumundan geri çekebilirsiniz. Ama bu süreyi uzun tutmadığınız takdirde size hiçbir zararı olmayacak. Ve diğer kartımızın verdiği mesaj da elindeki her şey bir gün gidebilir. O yüzden kıymetini bil ve elinden geldiği kadarıyla da bunları sağlama al diyor. Bir sonraki kartımıza da bakalım. E, video başında arkadaşlar Şu ana kadar cevabını bulamadığınız bir soruyla alakalı aslında kartımız bilgi veriyor. Şu ana kadar benim söylemediğim ama henüz aklınıza takılmış, hani bunun cevabını hala video bitti ama bulamadım dediğiniz ne varsa burada diyor ki bununla alakalı o niyetlendiğin, o merak ettiğin ama henüz cevabını bulamadığın şeyle alakalı çok güzel bir kısmet gelecek senin karşına. Aşk istiyorsan aşk, birisinden adım bekliyorsan adım, özür bekliyorsan özür. Bir insan bekliyorsan hayatına o kişi, aşk hayatında şu anki ilişkinde planladığın, istediğin, gönlünde yatan bir şey varsa yine onunla alakalı, para, eğitim, kariyerle alakalı planların, isteklerin doğrultusunda da yine aynı şekilde isteklerine kavuşacağını gösteriyor kartımız. Umarım da öyle olur hepiniz için. Beğenen, abone olan ve yorum yapan herkesin isteği, niyeti, duası inşallah gerçek olsun diyorum. Özel olarak fal bakımı istiyorsanız arkadaşlar bana Instagram ya da TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Abone olduysanız bildirim zilini açmayı unutmayın ki arkadaşlar e, video attığım zaman direkt size bildirim gelsin ve kolayca videoya ulaşabilin. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.